Bodrum Belediyesi'nin Bodrum'da Doğa Kazanacak sloganıyla başlattığı temizlik seferberliği kapsamında ekipler ve gönüllüler Cennet Koyu'nda kıyı temizliği gerçekleştirdi. Zaman zaman yağmur altında gerçekleşen etkinliğe bu kez de gazeteci Kenan Erçetingöz destek verdi. Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından Cennet Koyu'nda kıyı temizliği gerçekleştirildi. Yağan yağmura aldırış etmeden çalışan ekiplere gazeteci Kenan Erçetingöz de destek verdi. Toplanan atıklar arasında yorgan, yastık ve battaniye gibi eşyaların da bulunması dikkat çekti. Doğaya gelişigüzel atılmış birçok maske ve atık görevliler tarafından toplandı. Yaklaşık 8-9 aydır Bodrum'da ikamet ettiğini söyleyen Kenan Erçetingöz şunları söyledi.
Ama ondan sonra Bodrum'da Doğa Kazanacak diye bir kampanya olduğunu öğrendim. Ve o kampanyaya hemen katılmak istedim. Ve Cennet Koyu'ndan başladık. Gördüğümüz gibi manzara çok perişan, çok kötü. Yıllardır böyle. Yani benim anlayamadığım, tamam eğitimsizlik olabilir, her şey olabilir. Böyle güzel bir alanda, gerçekten cennet gibi bir alanda ailenizle piknik yapıyorsanız, her tarafta da çöp kutuları var. Yani olmasa bir şey diyeceğim de her tarafta var. Yani orada piknik yapıp orada bırakmak dünyanın en kötü şeyi. Lütfen doğaya sahip çıkalım. Korona bize ders verdi. Doğayla kavga etmeyelim, dalga geçmeyelim. Kıymetini bilelim ve sahip çıkalım. Lütfen çöplerinizi artık çöp kutularına atınız, poşetlere atınız, toplayınız.
Yaklaşık 2 saat süren temizlik etkinliği sonrasında toplanan atıklar Bodrum Belediyesi'nin Konacık Mahallesi'nde bulunan geri dönüşüm merkezine götürüldü.